Merhaba arkadaşlar. Bugün keçi oyunundaki kendisi çok eski ve güzel bir oyun. Keçi oyunundaki bu efsanevi yer çekimini kontrol edebilen keçi nasıl alınır? Bakın bu keçi. Öyle uçabiliyor. Pava basınca zamanı kontrol, yani şey kontrol edebiliyor.
Alo. Ne yapıyorsun? Neredesin? Ne iş yapıyorsun kız?
Bu keçiyi almak için ilk önce inşaat alanına gidiyorsunuz.
Gel yardıma.
İnşaat alanı.
Aa, gel bak gör ne işler yapıyorum ben.
Şöyle ben uçarak hemen inşaat alanına geldim.
Aa, e?
Vuy bom.
Hiçbir şey gel. Al. <laughs> Üstüne oturuyor.
Yanlışlıkla şey patlattım ben. Şimdi kalkan.
E, evdeyim.
Şimdi bu keçiyi böyle ikinci kata çıkartıyorsunuz.
Evdeyim, evde içerideyim de.
Tabii çıkabiliyorsa.
Ama çok kokulu şeyler, paralar.
Tabii ikinci kata çıkartmak için bunların üzerinden geçiyorsunuz.
Ya şey millete atacağım ya şey para ya. Kavanoza dolduruduydum, onları boşalttım, saymaya <laughs> adam arıyor.
Herhalde. Yok. Yok.
Çok da değil aslında ama çok pis kokulu paralar. Aynı gömleğin gibi koktu paralar.
Bu üst kata çıkmak için buradan zıplıyoruz herhalde.
Çok kötü koktu.
Ondan sonra buradan böyle gidiyoruz.
Öf, gel bak çok ne kadar çok para toplamışım.
Yok, olmadı. Buradan zıplıyoruz, bu şekilde gidiyor ikinci kata.
Tamam hadi.
İkinci katta böyle bir delik var. Böyle siyah bir yuvarlak işte. Bu delik bu.
Öf.
Bu bir tane delik arkadaşlar.
Öf. Video mu çekiyorsun oğlum?
Evet, bu deliği götürüyorsunuz rayların oraya. Şöyle ben şunu bir getireyim. Tamam. Ondan sonra rayların yanına gidiyorsunuz. Tren rayları. Tren raylarının orada Mario'nun borusuna benzer bir şey olacak. Hatta tıpkı aynısı duracak orada. Bakın. Burada bunu deliğe koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu bu deliğe koyuyorsunuz. Bu deliği işte buna koyuyorsunuz buraya. Ondan sonra atlıyorsunuz. Bakın burada dıt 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 yaptı size. Başka bir yere gönderiyor. Bakın burada gidiyorsunuz böyle hızlıca. Ondan sonra sizi burada bir yere götürüyor. Bakın burada bir tane abla var. Merhaba. Şimdi camdan buraya atlıyorsunuz. Ondan sonra buraya gidiyorsunuz. Ondan sonra buradan yukarı gidiyorsunuz böyle. Buradaki kırmızı alana gidiyorsunuz. Buradaki fan sizi çıkışa götürecek. Ondan sonra anti yer çekimi güçleri kazandın diye bir şey olacak.
İşte buraya bu keçiyle geleceksiniz. Ve bu şekilde bu keçiyi almış olacaksınız. Az önce silindire kafa attım. Hemen şöyle bunu yine kafa atacağım. Olmuyor neyse. Evet arkadaşlar, işte bu keçi böyle alınır. Seviyeyi yeniden başlatacağım. Dur bir dakika. Şöyle nini nini. Şöyle şu yer çekimi keçimizi yeniden bir alalım. Tüylü keçi. İşte keçiyi aldık. Şimdi o arabanın olduğu kısma gidiyorum. Burada böyle bir şey var. Bakın o direkt hala duruyor nedense. Şöyle normal keçiyle oraya gideceğim. Şöyle bu düşsün buraya. Şimdi böyle seçelim normal keçiyi. Şöyle koş koş koş. Acaba buradan geçsek ne oluyor? Bilimin mucizesi. Bizi burada yukarıya gönderiyor sadece. Büyüttü lan bizi. Az önce bu. Büyütüp küçültebiliyor. Yığ. Dev. Hemen şöyle yer çekimine karşı keçi. Küçültsün lan bu benim keçimi. Oğlum bu ne lan, büyük keçi olarak oynamak istemiyorum. Heh, küçük oldu. Oğlum bu normalinden bile daha küçükmüş. Yoksa bunlar mı büyük? Oğlum bu normalinden bile küçücük oldu. Hemen şöyle tekrar normal boyut alayım. Tamam, bu normal boyut bence. Öyle değil mi? Hemen şöyle uçarak geldim. Oğlum benim karakter bozuldu. Herhalde karakter çok küçük. <laughs> Ya keçiye bak. Uzun bacaklı, uzun boyunlu keçi. Hemen şöyle buradan geçelim ve büyük olalım. Hadi be, duvar atlayışı yaptım. Daha büyük oldum bu sefer. Şöyle en küçük boy. Biraz büyük boy diyecektim. En küçük boy. Bu boy herhalde bizim boyumuz. Şöyle düşelim. Yok, yine bug'a girdi.
Oğlum normal keçi istiyorum. Bakalım düştük. İşte normal gibi duruyor. Bu insan kadar olmuştur bence. Araba kadar olmuştur. Vallahi çok garip oldu oğlum, bu ne ya? Şöyle tekrar canlan yaptım ki normale döneyim. Tamam. Neyse işte bu keçi böyle alınır. Neyse bay.